Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile birlikte sizlerleyiz. Arkadaşlar geçen videodan hatırlıyorsunuzdur. Evladımız, dişi bir evladımız sokaktan sahiplendik. Daha önce de zaten sokaktan sahiplendiğimiz ve sahiplendirdiğimiz köpekler var kanalımızda. Arkadaşlar bugün kısa bir özet geçmek istiyorum. Henüz ismini koymadık. Yorumlarda ismini belirtmeyi unutmayın. Kendisi dişi. Bu arada arkadaşlar ne tür olduğunu biz kestiremedik. Hani cinsini. Bir sokak köpeği. Aslında sokak köpeği diye bir şey yok.
Ya sahilde sahilde e, karışık cinslerin e, çiftleşmesiyle ortaya çıkan e, tek başına kalmış bir yavru. O yüzden sahiplendik yani, yazık, sahilde o sıcakta harap oluyordu.
Aynen öyle. Aynen. Bir önceki videoda da zaten belirttik. Besleme videosu çekme niyetiyle gittik. Aslında biz düzenli olarak köpekleri besliyoruz da ilk defa dedim hani bir video çekelim.
Evet.
Çünkü biz orada kolay kolay e, sokak köpeği falan bulamıyorduk. Hep böyle sahilde falan olduğu için, şu anda da sahil kapalı olduğu için köpeklerin çoğu dağılmış.
Sahilde.
Dedik bir besleme videosu çekelim. Tam kaydı verdik. Kendisiyle karşılaştık.
Karşımıza.
Ee, kardeşleri var mı yok mu bilmiyorum. Şu an sizden arkadaşlar iki şey istiyorum sadece. Birincisi köpeğimiz dişi. İsmini yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. İkincisi türü ne? Yani ben çözemedim. Adem çözemedi. Kamera arkasından Mert çözemedi. Hani türünü yorumlarda belirtirseniz, eğer bilen biri varsa gerçekten yorumlarda belirtirse çok iyi olur. Arkadaşlar biz bunu bir seri haline getirdik. İlk video zaten Karataş'ta çekilmiş olan ilk sahiplenme anımız. O videoyu izlemişsinizdir umarım. İkinci video bugün çekeceğimiz Lady ile tanıştıracağız. Toprağı göstermeyeceğiz. Çünkü toprağın videosu ayrı gelecek. Onu özelle bekletiyoruz. O güzel bir proje olacak. Üçüncü videoda arkadaşlar aşılarını yaptırmaya götüreceğiz. Tabi bu videolar hani bir, bir hafta girdi araya. Bir Karataş videosuyla bugün videosu için bir hafta girdi ama yarın da diğer videoyu çekeceğiz, aşı videosu.
Evet.
Çünkü aşısının vurulması lazım. Aslında kaç günlük olduğunu da kestiremiyoruz. Hani çok uyuyor. Hala süt arama peşinde hani bacağımıza falan geldiği zaman, yani kaç günlük olduğunu da kestiremiyoruz. İsterseniz daha fazla uzatmadan Lady'nin yanına götürelim. Biraz Lady'den askı şov izleyelim. Biraz ufaklıkla oynayalım. Bakalım diğer büyük köpeklere karşı ne yapıyor? Nasıl bir korkuyor mu? Bu da bizim ufaklık. <laughs> Köpeklerle büyütüyoruz arkadaşlar. İsterseniz daha fazla uzatmadan arkadaşlar videoya geçelim. Dediğim gibi yorumlar yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, Lady'yi açtık. Lady şimdi gelir, bir enerjisini atsın. Daha fark etmedi. Lady. Lady gel. Lady. Gel gel gel. Adem şey yapar mı?
Lady bir şey yapmaz. İn aşağıya. İn aşağıya.
Aha. Telefonum orada.
Gel.
Telefon.
Gel buraya. Gel. Gel.
Bak gel Lady.
Gel.
Tutsana bir Lady. Gel.
Gel.
Abi Lady hiç. Hiç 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 oralı bile değil.
Kızım. Hani kızım ya? Gel.
Bu ne Lady? Gel.
Açtı ki yemez.
Bak ya. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Desene bakın. Çekiyor musun? Boynunu çok zorlamak istemiyorum. Bak bak bak. Boynunun altında bir desen. Fark ettin mi o deseni?
Siyah.
Hiç boynunu da kaldırmıyor ki şerefsiz. Şerefsiz, şerefsiz. PİTBULL WORLD köpeğe şiddet yani çok iyiyiz.
Lady.
Gel. Hey.
Arkadaşlar bu videonun asıl konusu size Lady ile ufaklığı tanıştırmaktı.
Ah, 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 ah.
Dediğim gibi ismi yok. İsmini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ufaklık, hava gerçekten çok sıcak. Hava otuz dokuz derece diyebilirim size.
kırk, kırk derece.
kırk oldu mu?
kırk gösteriyor.
kırk gösteriyor şu anda. Köpekler perişan halde. Zaten o ufaklık hani şey yok, dermanım yok dercesine.
Hey.
Çocuklarla büyütüyoruz arkadaşlar pitbullları. Hani burada da bir ön yargısı olan insanlar eğer bu videoyu izliyorsa daha altı yaşında, yedi yaşında diyebilirim size.
Gel. Hemen Lady'yi tut. Tut Lady. beş yaşında.
beş mi?
beş.
Gel. Gel, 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 gel.
Lady. Kime yedirim bu yemeği?
Gel, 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 gel. Ay burada ne var, bütün köpekler buraya yatıyor?
Aa bak burada ne var?
Serin ya.
Ay.
<laughs> Yere bak, yere bak. <laughs> Hmm.
As.
Gördün mü? Ya dur. Boğulacak köpek.
Yok aslında güzel bak. Biliyor. Hani neyin zarar vereceğini, neyin zarar vermeyeceğini biliyor arkadaşlar.
Kesinlikle.
O detayı yakalayın. Az önce hatta tekrar bir on saniye geriye alın. beş yaşındaki çocuğun köpeğe neyin zarar verip vermeyeceğini bilmesi, otuz yaşındaki adamı köpeği taşlayarak öldürmesi, bu ülkenin birazcık genç nesile ihtiyacı var. Yani bunu da belirteyim size.
Bilinçli nesile ihtiyaç.
Bilinçli nesile ihtiyacı var. Yeni kana ihtiyacı var. Bir de şöyle bir şey geçmek istiyorum. Bir sözlükte denk geldim pitbulllar hakkında. Ee, bütün pitbull kanalları kapatılsın, şikayet edilsin, şöyle olsun, böyle olsun gibi terimler var.
Dur, bırakacağım. Bırak.
Çok önyargılısınız. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Sadece şunu görün yeter.
Tanışmada bir şey çıkmadı arkadaşlar. Lady bir şey yaptırmadı.
Hayır.
O zaman ne yapalım? Noyan'dan Lady mi?
Noyan'la Lady'yi yapalım.
Noyan'dan Lady'ye çekelim.
Noyan, Lady'yi getir. Tamam. <laughs> Gel. Gel kızım.
Lady'nin topu yok mu?
Lady'nin koşu lastiği nerede ya?
Noyan, Noyan neyle oynatabilir?
Koş lastiğini getir.
Noyan bak. Çocuğa askı yaptırmayı mı öğrettin köpeğe?
Biliyor kanka. Hani e, beraber büyüyorlar ya.
Ya aslında şimdi pitbull'ların da oynayacak belirli şeyleri var hani. Şimdi bu köpek e, enerjisini atması lazım.
Tabii ki.
Askı yapacak, çekecek, zıplayacak, hoplayacak.
Top oynayacak, koşacak.
O ufaklık zaten gel. Arkadaşlar biz ilk bulduğumuzda sağır olduğundan şüphelendik. Hani üç saniye, beş saniye sonra tepki veriyordu. Dedik sağır olsa üç saniye sonra nasıl tepki versin. Ama ana şeyi zıplatmasın.
Gel kızım.
Neydi?
Gel.
Ne?
Otur. Gel.
Ver bir Noyan.
Otur.
Ver ben de.
Bırak. Bırak.
Bırak.
Bekle. Otur kızım. Bekle. Noyan tut.
Tuttum. Hayır.
Bırakıyorum bak.
Hayır.
Bekle. Tut tut tut. Otur. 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 Otur.
Ay.
Niye korktun ya?
İşte acı gerçek arkadaşlar. Hani ön yargılı davrandınız. Bak.
Gel. Getir beni buraya. O tarafa.
Kardeşi kaç yaşında Noyan'ın?
İki.
iki yaşındaki değil mi?
İki buçuk.
O da oynuyor.
Hı. O da oynuyor.
Ben Noyan'ı Noyan Lady. Bak baba baba yavruyu yavruya bak. O da oynamak istiyor da sanki cesaret edemiyor.
Bugün böyle oldu arkadaşlar. Bugün değişik bir içerikle karşınızdaydık.
Araya karışık saçmalık.
Yerinden kalkmayan köpek.
Anne. Hayır.
Bugün böyle araya karışık bir video yapalım dedik arkadaşlar. İlk videoyu izlemeyi unutmayın. Çünkü o biraz enteresan oldu.
Bırak. Bırak.
Lady'yi bugün Noyan'la beraber oynattık.
Bırak.
Noyan'ı sadece görün diye, Lady ile olanı görün diye.
Bırak. Bırak. Bırak.
Hani nasıl bir ilişkileri var. Bir pitbull gerçekten çocuğa saldırır mı, saldırmaz mı? Ufaklığı gösterdik. Adem kaç gündür sizde?
Bir haftadır bizde.
Bu Lady'yi ilk görüşü mü?
Lady, yani Lady bu ağlarken Lady falan havlıyordu. Sesini duyuyordu da.
Bak.
Bırak. Bırak. Tekrar.
Beni git, beni getirirsen böyle bırakıyor.
Her tarafı.
Gel videoyu bitirelim. Gel, gel videoyu bitirelim. Hadi bitirelim videoyu.
Bırak.
Sen kapatacaksın mı videoyu? Hadi söyle. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın de. Söyle. Söyle Noyan. Adem söylesene, ben de söylemiyorum.
Noyan. De ki. Söyle hadi. Abone olup. Abone olup.
Yorum yapmayı ve like atmayı
Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Hayır.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir içerik oldu. Güzel bir seyir halinde gitti video.
Çok terledim ya.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yapıp like atmayı unutmayın. Söyleyeceğin var mı?
Abi çok sıcak, çok terledim ya. Şurada bir su mu açsak aşağı?
kırk derece bir serinleyelim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.